Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere kapatmış olduğum mutfak balkonumun bu gördüğünüz cam balkon daha öncesinde plastik P V C idi. Belediyenin e, zorlamasıyla bu iş değişti. Belediye sitelerde e, pimapen istemediğini söyledi. Biz de bunu e, tekrardan alüminyum cam pencereyle değiştirdik. Yalnız burada bir e, eksiklik var. Biz balkona dolaplarımızı çıkardık. Bu gördüğünüz buzdolabı, derin dondurucu ve erzak dolabı. Burada kapının arkasında bakın erzak dolabımız. Bunu balkona çıkardık ki bunları, yani bu derin dondurucu ve buzdolabını balkona çıkardık ki mutfağımız geniş olsun diye. Bakın gördüğünüz gibi mutfağımızda masamız ve tezgahımız bayağı geniş. Şimdi ben size bu cam balkonda geçici olarak yapacağınız bir şey anlatacağım. Elimize metreyi alıyoruz. Herhangi bir iki metrelik, üç metrelik. Açık olan, yani hava giren yerlerden mesela şuraya kadar, buradan bu aşağısı her taraftan hava alıyor ve içerisi çok soğuk oluyor. Buzdolaplarını dondurmamak ve bozmamak için buraya elimizde bulunan naylonlardan bir koruma yapacağım. Şimdi ben size onları göstereceğim. Dediğim gibi bunun enini, boyunu ölçüyorsunuz. Burayı açacağız birazdan. Yaparken göreceğiz. Yani şu anda müthiş bir şekilde e, hava giriyor içeriye ve çok soğuk. Zaten bunlar ara ara açık arkadaşlar. Şu gördüğümüz yerler şu aralardan her taraftan soğuk geliyor, rüzgar geliyor. Dışarıyla hemen hemen aynı oluyor. Eksi on derecelere, yirmi derece belki indiğinde e, çok soğuk olur ve dolaplarımızı arızalandırabilir. Zaten kışı da görüyorsunuz. Kar bayağı var. Cam balkona yapacağımız naylonumuzu e, benim elimde evde bulunan, bakın şöyle e, yatağın e, naylonu vardı. Yaylı yatak. Bunu açıyorum. E, ölçüsünü aldığım cam balkonu burada ölçülendireceğim. Eğer yetmezse ek yapacağım. Sizler de elinizdekini kullanabilirsiniz. Ya da dilerseniz Naylonculara gidip ölçünüze göre naylonu da alabilirsiniz. Yani naylonun biraz kalın olması lazım. Ee, çok ince olursa e, soğuktan kırılabilir. Onun için dikkat edin. Ben şimdi bunu yapacağım. Size göstereceğim. Ondan sonra da cam balkona bunu e, takacağım. Bantlayacağım daha doğrusu.
Şu anda gördüğünüz gibi elimdeki naylonu cam balkona çektim arkadaşlar. Siz de yapabilirsiniz. Bantladım böyle gördüğünüz gibi. Ve şu anda hava gelmiyor. Naylonculardan ölçünüzü alın ve güzelce bantlayın. Soğuğu kesin. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.